Merhaba sevgili Kristal Zeka takipçileri. Bugün sizlere Bilim ve Sanat Merkezleri öğrenci tanılama sürecinde ön değerlendirmelerin nasıl yapılacağını anlatacağım. Bilim ve Sanat Merkezi öğrenci tanılama süreci değişti. Yani geçen yıllarda tablet üzerinden yapılan ön değerlendirmeler artık yerini farklı bir konsepti aldı. Bu sürecin nasıl olduğu ile ilgili size elimden geldiğince detaylı bilgiler aktarmaya çalışacağım. İlk önce aday göstermeden kısaca bahsedeyim. Malumunuz eski dönemlerde e-okul üzerinden öğretmen uygun gördüğü öğrencileri bir sınır olmaksızın aday gösterebiliyordu. Yani sınıfın tamamını aday gösterebildiği gibi hiç aday da gösteremeyebiliyordu. Ama bu sene bakanlık farklı bir çalışmaya gitti. Buradaki amaç çıkan dershanelerde, kitaplarda, testlerde bunun önüne geçmek olduğunu düşünüyorum. Artık Bilsem'e çalışmak, hazırlanmak, ne bileyim Bilsemli olma gayreti içine girmek gibi mantıktan ziyade çocuğun altyapısının olup olmadığı, potansiyelinin olup olmadığı, öğretmen gözlemine dayalı bir süreç olacak. Bu da haliyle daha belirleyici, daha seçkili bir yöntem olarak devam edeceğini düşünüyorum. İlk önce aday gösterme süreciyle ilgili kısa bilgiler aktarmaya çalışayım. Hani o süreç şu an geçti ama en azından kafanızda oturması veya seneki yıllarla ilgili bilginiz olmuş olur. Aday gösterme süreci öğretmenlerin uygun gördüğü öğrenciler üzerinden devam edecek. Bununla ilgili de bir sınır koyuldu, kota koyuldu. Bakanlıkça okulun 1. sınıf veya 2. sınıf, 3. sınıf, 4. sınıf mevcut sayısına göre %20'si aday gösterilebilir diye bir ibare yer alıyor kılavuzda. Bu ne demek? Açıklayacak olursak diyelim ki okulunuzda 1. sınıfa devam eden 1000 tane öğrenci var. 1000 tane 1. sınıf öğrencisinin %20'si genel yetenekten, %20'si resimden, %20'si de müzikten aday gösterilebilir demek. Yani 1000 kişi arasından 200 kişi genel yetenekten aday gösterilebilir. İşte 200 kişi resimden aday gösterilebilir. 200 de müzikten aday gösterilebilir demek oluyor. Yani toplamda 200 genel yetenek, resim, müzikte toplam 200 değil. Her alanda farklı başlıklardan 200 öğrenci aday gösterilmesi demek oluyor. Bir öğrenci tek bir alandan aday gösterilebildiği gibi en fazla iki alandan da aday gösterilebiliyor. Örnek vereyim. Genel yetenekten önerilen bir öğrenci resimden de aday gösterilebilir. Bu tabii örnek. Yani genel yetenek müzik de olabilir. İşte resim müzik de olabilir. Bu ikili kombinasyonlar olabilir. Tabii burada okullarda şöyle uygulandı bu süreç. İşte diyelim ki birinci sınıflarda 1000 öğrenci var. 10 sınıftan oluşuyor. İşte %20'si 200 öğrenci yapar. 200'ü 10'a böldüler. Her sınıftan 20 öğrenci aday gösterilebilir gibi bir süreç devam etti. Böylece sınıflara bir kota koyulmuş oldu. Ama mesela bir sınıfta 20 öğrenci gösterilmesi gereken 5 öğrenci aday gösterilmiş olabilir. Veya bir sınıfta 25 öğrenci aday gösterilmiştir. Diğer sınıflardan 10 öğrenci aday gösterilmiştir. O eksik kalanları diğer sınıflardan fazla gösterilenler de tamamlanmış olabilir. Yani sınıfların kontenjanına değil, mevcudun kontenjanına göre bir sayı belirlendiği için bir sınıftan 8 gösterilebilirken bir sınıftan 10, bir sınıftan 2 gibi Kendi kendi içerisinde bir dağılım da oluşmuş olabilir. Aday gösterme süreci böyle tamamlandı. Aday gösterilen öğrencilerin giriş belgeleri çıkmaya başladı. Okullardan hepiniz almaya başladınız giriş belgelerinizi. Tabi bu giriş belgelerinde resim, müzik ve genel yeteneğe göre ayrı olarak çıkıyor. Yani siz genel yetenekten eğer ön değerlendirmeye girecekseniz oradaki başvurudaki randevu tarihiniz ve saatiniz belli. Resim ve müziktense sadece tarih aralığınız çıkıyordur. O tarih aralığına göre birazdan bahsedeceğim. Okulunuz size saat randevusu verecektir. Gelelim genel zihinsel yetenek alanından aday gösterilen çocuklarımızın ön değerlendirme süreci nasıl yapılacak? Siz öğretmen tarafından aday gösterildiniz, okula gittiniz, giriş belgenizi aldınız. Giriş belgenize baktınız. Giriş belgenizde işte hangi okulda veya hangi RAM'da ön değerlendirmeye gireceğiniz yazıyordur. Hangi saatte ve hangi gün olduğu da yazıyordur. Siz o saatte, o gün, o saatte en az 15-20 dakika öncesinden mutlaka, hatta yarım saat öncesinden okulda hazır bulunmanız gerekiyor. Grup tarama uygulaması olduğu için geç kaldığınızda bütün gruptan geri kalacağınız için devam edemiyorsunuz. O yüzden mutlaka ama mutlaka randevu saatinizden yani bir yarım saat tedbir amaçlı işte en geç 15 dakika önceden okulunuzda mutlaka bulunmanız gerekiyor. Sizi grup grup tanılamaların yapılacağı, değerlendirmelerin yapılacağı sınıflara alacaklar. O yüzden mutlaka giriş belgenizdeki tarih ve saatinize göre gideceksiniz. Mesela aynı sınıftan aday gösterilen öğrenciler farklı gün ve saatte randevu verilmiş olabilir. Yani hepiniz aynı saatte olmayacak zaten. Sadece cumartesi ve pazar yapılacak. Her öğrencinin günü ve saati farklı olacaktır. Kendi saatinizde ve gününüzde sizin giriş belgenizde yer alan okulda gitmeniz gerekiyor. Öğrencinin yanında giriş belgesi, kimliği, 2 adet kurşun kalem, tedbir amaçlı 2 adet, işte silgisi, kalem tıraşı mutlaka bulunması gerekiyor. Herhangi bir not defterine, herhangi bir kağıda, işte karalama kağıdına, müsveddeye ihtiyaç yoktur. Sadece kalemler, silgi ve kalem tıraşınız yeterlidir. Yani ihtiyaca bağlı su alabilirsiniz. Okul tanılama komisyonu tarafından öğrenciler içeri alınacak. İçeri alındıktan sonra işte ön değerlendirme yapacak olan uzman psikolojik danışman öğrencilerle değerlendirmeyi yapacak. Ön değerlendirme ne yapılacak derseniz BNV dediğimiz bir test uygulanacak. Nedir bu BNV derseniz bildiren sözel olmayan test olarak geçiyor. Tabii içeriğini bulamazsınız. Zeka testlerinin veya değerlendirmelerin içeriğine erişemezsiniz. Ön elemeyi yapacak bir ölçme aracı kullanılacak. Geçerliliği ve güvenilirliği olan. Bunda tabii baraj vardı, puan vardı, ne kadardı sınır, bunlarla ilgili bakanlık tabii ki bir açıklama yapmıyor. Çünkü baraj puanını kendisi belirliyor. Baraj puanına göre de öğrencileri bir sıralamaya sokarak bireysel incelemeyi, yani zeka testleri randevularını ayarlıyor. Yaklaşık olarak bu ön değerlendirme süreci, toplu grup tarama süreci bir saat falan süreceğini düşünüyorum. Bir saat süresince öğrenciler içeride bulunacak, toplu girip toplu olarak dışarıya çıkacaklardır.
Ve ön değerlendirmeyi tamamlamış olacaklardır. İşte kaç soru çözecekler, içerik ne olacak, bunlarla ilgili tabii ki bir bilgiye vakıf olamayacaksınız. Araştırdığınız zaman da büyük ihtimal bulamayacaksınız. Sadece testörler tabii bu süreçleri biliyor. Ama genel olarak baktığımızda grup taramalarında tüme varım, tümden gelim, görsel algı, muhakeme becerisi, organizasyon becerisi, eksik tamamlama, yani tablete benzer olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani bunlarla ilgili farklı sorular olacaktır. Kendi sınıf seviyesine göre bunları cevapladığında da öğrencimiz bakanlığın belirlediği puan üzerine çıkarsa bireysel inceleme sürecine dahil olacaktır. Şimdi müzik ön değerlendirme süreci nasıl yapılacak? En çok sorulan sorulardan birisi bu. Çünkü müzik öğrencileri için ön değerlendirmeler sadece müzikten yapılacak. Mesela geçen yıl öğrenciler ilk önce tablete giriyorlardı. Tabletten belirli puan üzerinde alan müziğe ve resme giriyordu. Artık öyle bir şey yok. Çocuk müzikten aday gösterildiyse müzik ön değerlendirmeye girecek. Resimden aday gösterildiyse resim ön değerlendirilmeye girecek. Ne yapılacak ön değerlendirmede? Ön değerlendirme süreçleri çocuklar kendi okullarında, kendi sınıf seviyelerine göre sınıf öğretmenleri tarafından yapılacak. Yani okuldaki kendi öğretmeniniz sizin ön değerlendirmenizi yapacak. Tabii bu süreçte bakanlığın belirlediği bir uygulama süreci var. Yani sınıf öğretmeni kendi kafasına göre bu süreci yürütmeyecek. Bakanlık bununla ilgili okullara resmi yazı gönderiyor. Bu resmi yazıya göre de müzikte veya resimde öğrencilerin nasıl seçileceği ile ilgili bir yönerge mevcut. Bu yönergeye göre yapacak. Öğretmenin müzikle ilgili yapacağı testin adı müzikal yeterlilik testi olarak isimlendiriliyor. Bununla ilgili içerik ve uygulama basamakları öğretmenlere okul idaresi tarafından resmi yazıyla tebliğ edilecek. Bunların içeriğine yine veliler veya öğrenciler ulaşmayacak, ulaşamayacaklar. Öğrenciler işte okulun verdiği randevu saatinde gelerek sınıf öğretmenleri tarafından bu süreç tamamlanarak anlık çevrim içi olarak bakanlığın sistemine işlenmesi gerekiyor. Sınıf öğretmenleri tarafından bakanlığa bildirilecek ve ön elemeler bu şekilde yapacak. Mesela resimden aday gösterilen veya müzikten aday gösterilen öğrencilerin giriş formlarındaki tarih ve saat net değildir. Aralık bırakmışlardır. İşte 14-18 Mart diye boşluk vardır. Bunu okul idaresi o öğrencilere işte 15 Mart saat 15'te örnek veriyorum. Yani bunları sınıf seviyelerine göre okul idaresi ayarlayıp size bilgi verecektir. O yüzden sizin tam saatinizi okul idarenizden öğrenmeniz gerekiyor. Resim ve müzik ön değerlendirmeleri kendi okullarınızda sınıf öğretmenleri tarafından yapılacak. Resim için yapılacak olan ön değerlendirme süreci de müzikle benzerdir. Orada da yine öğretmen tarafından resmi yazıyla bakanlığın gönderdiği görsel algı testi ismiyle yapılacak olan bir test vardır.
Bu da yine bakanlığın belirlediği bir ölçme aracıdır. Ona yönelik öğretmen bu test uygulayarak sonuçlarını anlık sisteme işleyip bakanlığa gönderecek ve ön değerlendirmeler tamamlanacaktır. Ön değerlendirme süreçlerinden sonra da bireysel inceleme süreçlerine geçilecektir. Tabii şu an bireysel inceleme ile ilgili ileride yine detaylı videolar çekerim. Bu ön değerlendirme süreciyle ilgili bilgileri size aktarmaya çalıştım. Genel olarak süreç böyle ilerleyecek. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlara bırakabilirsiniz. Yorumlardan ben olabildiğince hızlı bir şekilde size dönüş yapmaya çalışırım.